Evet, Sayın Bakanımız,
Sayın Bakanım, Gürpınar ilçemize hoş geldiniz.
Tarım ve Orman Bakanımız.
Değerli kardeşlerim, güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer. Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına bütün illerimizde, siz kıymetli hemşehrilerimizle bir araya geliyoruz. Gürpınar, Türkiye'deki yüz ölçümü olarak en büyük ilçe. Meralarıyla, varlıklarıyla tarımsal üretim için son derece önemli bir ilçemiz. Ben geçmişe dönük baktığımda son yirmi bir yılda yaklaşık üç milyar liraya yakın buraya destek verildiğini gördüm. Yeterli mi bunlar? Yeterli değil elbette. Bizim daha çok çalışmamız lazım. Bizler insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket ederek bütün vatandaşlarımızı kucaklayarak onların refahını ve huzurunu daha iyiye götürmek adına çalışıyoruz. Bugün de yine bu umutlarımızı, bu ümitlerimizi daha da ileriye götürmek adına bütün Türkiye'de gitmediğimiz, dolaşmadığımız, halini hatırını sormadığımız hiçbir üretici bırakmamak niyetindeyiz. Birliğimizin gücümüz olduğunu hiçbir zaman için unutmamamız lazım. Yani bölündüğümüz zaman yok olacağımızı unutmamamız lazım. O yüzden şu memlekette taş taş üzerine koymaya çalışan kimler varsa, üreten, bu memleket için var olan kimler varsa onlar bizim başımızın üzerinde. Bu memleketin üretmeye ihtiyacı var. Biz bunları artıracağız. Kendi vatandaşımızın ihtiyacını göreceğiz. Memleketimize gelen turistlerin ihtiyacını göreceğiz ve ihraç edeceğiz. O yapmış olduğumuz ihracattan elde etmiş olduğumuz gelirler de işte buralarda size hizmet olarak geri dönecek inşallah. Biz buradan bir tek kardeşimizin bile göçmesini istemeyiz. Kendi atasının toprağında üretimini yapsın. Onun için işte yayınlanma sürecinde göreceksiniz. Gençlerin, kadınların, aile işletmelerinin özellikle hayvancılık desteklerinden nasıl daha fazla faydalandığını inşallah orada hep birlikte göreceğiz ve birlikte yaşayacağız. Dediğim gibi yayınlanmak üzere bu bir iki hafta içerisinde yayınlanacak. O süreci başladı. Biz milletimizin gönüllerini fethetmek için varız. Gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sulama açısından tarımın ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok. Bu konuda bu iklim değişikliğinden kaynaklı önümüzdeki günler bizi daha çok zorlayacak. O günlere hazır olma adına aynı Gevaş'ta olduğu gibi muhtelif yerlerde yaptığımız sulama hizmetleri veya tesislerini hızlandırmak, bunların bir an önce sizlerin hizmetine sunmak üzere çalışıyoruz. Yine biliyorsunuz malumunuz Kuşluk Göleti vardı. Bunun da ihalesi tamamlanmış oldu. Arkadaşlarımızın da bir an önce bunun yapımına başlamasıyla ilgili yine gerekli talimatları kendisine verdik. Değerli başkanımın Dağyöre Göleti'ni söyledi. Bununla alakalı bu planlama çalışmaları devam ediyor. Bir de Yanıkçay Barajı'nı söyledi. Dağyöre Göleti yatırım programına teklif edildi. Yanıkçay Barajı ile alakalı da arkadaşlarımızın planlamaları tamamlanmak üzere. Değerli başkanımla beraber bunun da takipçisi olacağız.